Spor Yayın TV'den iyi günler dileyerek bültenimize başlıyoruz. Türkiye Genç Milli Erkek Basketbol takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Baş antrenör Bogdan Tanjevic bu jenerasyon çok iyi işler yapacak dedi.
A Milli Erkek takımımızın baş antrenörü Bogdan Tanjevic, genç erkeklerimizin kazandığı Avrupa Şampiyonluğu hakkında bu jenerasyonun harika işler yapacağına inanıyorduk dedi. Tanjevic, harika bir galibiyetti. Çocuklarımız müthiş oynadılar. Bizi çok mutlu ettiler. Umarım genç neslimizin bu zaferinin ardından A milli takımımız da aynı başarıyı yakalar. Burada hep beraber finali izledik. Onlar da gençlerimizin bu başarısına çok sevindiler. Çocuklarımızı tebrik ediyorum, dedi.
Beşiktaş Başkanı Fikret Orman, Eneramo transferinin tamamlandığını açıkladı. Orman futbolcunun bir probleminin olmadığını ve resmi sözleşmenin imzalanacağını söyledi.
Fikret Orman, Eneramo transferinin tamamlandığını açıkladı. Nijeryalı futbolcunun kalbiyle ilgili yapılan kontrolleri sonrası futbol oynamasında bir sorun olmadığı ve Eneramo ile resmi sözleşmenin imzalandığı belirtildi. UEFA'nın verdiği bir yıl Avrupa Kupalarından men cezası sonrası CAS'a başvuran siyah beyazlı kulüpte Başkan Orman, KAS yetkilileriyle görüştüklerini ve 30 Ağustos açıklayacaklarını belirttikleri kararın 28 Ağustos açıklanması için istedikleri değişikliğin kabul edildiğini söyledi. Fikret Orman ayrıca İnönü Stadı'nın yıkım işlemleri sırasında ortaya çıkan konulara da şu cevapları verdi. Yıkılan yer belli. Neresini yıkıyoruz? Tribünü yıkıyoruz. 1963 senesinde yapılan yeri yıkıyoruz. Biz daha o bölgede temelin altına inmedik. Temelin altına inmediğimiz bir yerde nasıl bir şey çıkabilir? Dedi.
Slovenya kampını noktalayan Galatasaray, Napoli için oynayacağı hazırlık maçı için Napoli'de Napoli kulübü karşılaşma için 47 bin bilet satıldığını açıkladı.
İngiltere ve Slovenya'da yaptığı kamplarla yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Sarı Kırmızılı ekip İtalya'ya geçti. Cimbom, Napoli kentindeki Sao Paulo stadında Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak özel maçta Napoli ile karşı karşıya gelecek. Napoli'nin yeni sezon öncesinde taraftarın önüne ilk kez çıkacağı bu akşamki mücadele öncesinde dün akşam itibariyle 47 bin biletin satıldığı açıklandı. Sezon sonunda teknik direktörlük görevine İspanyol Rafael Benitez'i getiren İtalyan ekibi Liverpool'dan kaleci Pepe Reina, Real Madrid'den Gonzalo Higuain, Raul Albiol, Jose Maria ve PSV Eindhoven'dan Dries Mertens'i kattı.
Transferde Malouda ve Bosingwa'yı renklerine katan Trabzonspor, yerli oyuncu transferinde de 1461 Trabzonspor'dan Kadir Keleş ile 5 yıllık sözleşme imzaladı.
Bordo Mavili Kulübün resmi internet sitesinden yapılan açıklamada 1961 Trabzon'dan kadroya katılan 25 yaşındaki futbolcu Kadir Keleş'in 5 yıllık sözleşmeye imza attığı belirtildi.
Açıklamaya göre kendini Trabzonspor formasına layık görenlere teşekkür eden Keleş, yörenin çocuğu olduğunu ve amatör ruhla savaşacağını belirterek Kadir Özcanlar, Turgay Semercioğulları, Cemil Ustalar olmak üzere içinden elimden geleni yaparak kimseyi mahcup etmemek için çok çalışacağım dedi.
Fenerbahçe nihayet Oscar Cardozo'ya da sona geldi. Oyuncunun menajeri Alvede Fenerbahçe yönetimi ile anlaşmaya vardı. Transferin açıklanması bekleniyor.
Fenerbahçe 2 yıldır peşinde olduğu Oscar Cardozo transferine noktayı koyuyor. Oyuncuyla daha önce anlaşmaya varan yönetim, Benfica'nın 15 milyon euroda inat etmesi nedeniyle bu transferi bitirememişti. Ancak Sarı Lacivertler Portekiz ekibini 12 milyon euroya ikna etmeyi başardı. İki kulüp arasında artık ödeme planı konusunda görüşmeler yapılıyor.
Yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.